Bir zamanlar büyük ormanın derinliklerinde Minik Ayı adında sevimli bir yavru yaşarmış. Herkes kış uykusuna yatmaya hazırlanırken minik ayı çok heyecanlıymış. Çünkü o hiç kış uykusuna yatmamış. Annesi şöyle demiş: "Tatlım, kış uykusu doğanın bir parçası. Dinleniriz, baharda yeniden oynarız." Ama minik ayı başını iki yana sallamış: "Ya baharda her şey değişirse? Ya arkadaşlarım beni unutursa?" Gece olmuş, herkes uykuya dalmış. Ama minik ayı bir sağa dönmüş bir sola. Uykusu bir türlü gelmemiş. O sırada pencereden içeri minik bir kar tanesi süzülmüş ve minik ayının burnuna dokunmuş. Kar tanesi fısıldamış: "Endişelenme küçük ayı. Dostluklar uyuyunca kaybolmaz. Gözlerini kapat ve kalbinle hatırla." Minik ayı gülümsemiş, derin bir nefes almış ve sonunda mışıl mışıl uyumuş. Baharda gözlerini açtığında orman çiçeklerle doluymuş ve evet, tüm arkadaşları oradaymış. Ve o günden sonra minik ayı uykuyu hiç kaçırmamış.